Adenozin, dar kompleksli taşikardi tedavisinde kullanılan doğal olarak bulunan bir pürin nükleotitidir. Kullanım endikasyonları dar QRS'li düzenli taşikardiler, yani AV düğümü kapsayan supraventriküler taşikardilerdir. Kontraindikasyonları ise aşırı duyarlılık, ikinci ve üçüncü derece AV bloklar, KİBAS, hipovolemi, bradiaritmi, hasta sinüs sendromu, şiddetli hipotansiyon, anstabil angina pectoris, dekompanse kalp yetmezliği. Bunun haricinde hızlı ventriküler yanıtlı AF'de de kullanılmamalıdır. Etki mekanizması, AV kavşağında içeren reentry mekanizması ile oluşan supraventriküler taşikardiyi sonlandırmakta oldukça etkili bir ilaçtır ve AV nodda iletimi de yavaşlatır. Yan etkileri bradikardi ve AV bloktur. Kullanım şekli ve doz hesaplamasında ise yetişkin hastalarda 6 mg IV bolus hızlı, hemen arkasından 10-20 ml serum fizyolojik puşelenmeli ve eğer yanıt alınamazsa 2 dakikada bir 12 mg ve 18 mg olmak üzere 2 defa tekrarlanabilir. Pediatrik hastalarda ise kilograma 1 mg IV bolus hızlı, eğer yanıt alınamazsa her 2 dakikada bir kilograma 0,2 mg ve 0,3 mg olmak üzere 2 defa tekrarlanır. Maksimum 12 mg verilir.